Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana Crow çıktı. Yani bir iki maç, üç maç gireceğim. Sonra Crow'un nasıl çıkma oranını arttırdığını size göstereceğim. Şimdi bir maç girelim. Tek hesaplaşma, bolluk ve kıtlık harita. Burada oyundan bahsettim zaten. Burada kutuları toplayacağız, canımız artacak. Yani benim arkadaşlarımın çoğunda yok aslında. Gerçi birinde var. Ama bütün millet bana saldırıyor. Crow'u gördüler ya, korktular arkadaşlar. Allah, öleceğim şimdi. Öleceğim abi ya. Bu benden daha çok vuruyor değil mi? Neyse. Sıfır kupa aldık. Sıkıntı yok abi. Arkadaşlar bir iki kupa alana kadar gireceğim yani. Bugün kupa alacağız. Hani video da uzayacak biraz çünkü çok kısa yapıyorum. 11-12 dakika olacak. Arkadaşlar bir de sizden şundan bahsedeceğim. Eğer özel gücüm dolarsa bak bu özel güç dolmadı değil mi? Dolmamış. Şu adamı öldürünce dolacak. Heh, doldu. Arkadaşlar bak Crow'un önünde mavi bir çember var. Onu böyle nişan almaya çalıştığında sarıya dönüyor. Yani adam size özel gücüyle saldıracak demek anlamına geliyor. Yani ben de daha bunu yeni öğrendim. Abi bak, bu Shelly'ye neden yaklaşmıyorum derseniz bunun özel gücü bizi mahveder. Şimdi buradan şimdi biri çıkar, ölürüz. Bakıyorum da. Şöyle atladım ya. Uf. Atlayınca adam öldü. Neredesiniz? Çabuk çıkın ya. Beni uğraştırmayın vallahi. Hı, ikisini de birden aldık. Yani Crow'u ben çok sevdim. Zaten yani çok iyi bir karakter kendisi. Arkadaşlar şimdi karakter çıkma oranını arttıracak şeyleri göstereyim size. Arkadaşlar şu sağ üstten ad rengi var. Onu beyaz yapıyorsunuz. Bir de bu şey var. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Ha bak burası. Burasını da yine kuru kafa yapıyorsunuz. Yani şurada.
Yani arkadaşlar onu yaparsanız hem çıkma oranı artar hem de yani şeyi artar. Arkadaşlar başka bir şeyi de buradan şu kostümleri alın abi. Hangisi fark etmez. Yani eğer siz gidip de büyük kutu, mega kutu açmak istiyorsanız açın abi. Yani çıkabilir, çıkma oranı fazla. Ama bunları şey yaparsanız yani arasında daha çok çıkma oranı artar. Yalnız arkadaşlar 0 saniye diyor Horus bunu gitmesine. Supercell mega kostümü. Hı. Arkadaşlar bu Sandy ile aynı şey yani. Çok da bir şey yok. Arkadaşlar videonun dakikası kaç? 10 dakikası daha var abi. İsterseniz bir savaş topu atalım. Ne bir 10 dakika olacak yani o kesin abi. Bak Sprout var bir de. Karşı takımı göremedim. Karşı takımda tamam. Ama bu Dynamike şey ya. Bir de Rico. Şey çok bir şey yapamaz da. Gale. Şimdi Gale Crow kesin alıyor yani. Bak canımız az şu anda, öleceğiz az sonra. Ve burada Dynamike çok mu iş yapıyor ya? Bak patlattı hemen oraya, arkadaşlar gelecek şimdi. Üf, geliyorlar. Tamam, fırlat hançeri Sprout. Of, Sprout ya aldı ha. Sprout hemen de özel gücünü atıyorum be kardeşim. Yani biraz beklesen daha kim geldi kim gitti. Yani daha iyi olmaz mı öyle be kardeşim? Arkadaşlar ya orada Gale vardı. Gale çok yani önemsememişim de. Hani iyi. Supercell'in zaten getirdiği bütün karakteri de. Bak bak aha öldük. Abi şuraya atlayayım. Ne olur ne olmaz. Allah Allah Allah. Bu iki adam alırsam vallahi bana bravo. Abi bu bir. Hadi bakayım. Öldüm. Of of adam ne sektiriyorsun abi ya. Kesin bunda bir efsanevi vardır ya da Rico'yu çok iyi oynuyordur. Bak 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 geliyor geliyor. Şuraya bir atlayayım ben. Arkadaşlar gol geliyor. Gol. Hadi. Abi attım. Ay yok artık. Abi ya. O gol. Kendi kalesine atmış. Ben dedim neden gol olmadı. Vallahi çıldırıyorum. Crow çok iyi bir karakter. Bunu da baştan söyleyeyim. Şöyle şunları şöyle. Bir de şöyle. Abi ya.
Havada atlayacağını görünce. Abi koruyun kaleyi. 4, 13, 12, 11, 10. Dalga, Allah Allah Allah, dalganın sonu. Abi tam vuruyordum ya. Özel gücüm olsa sektireceğim de. Neyse yine de kupa aldık arkadaşlar. Videonun da dakikası kaç? 6. Daha var. Arkadaşlar yorumlarda şunu yazmayın. Ya. Crow'u karakter çıkarma taktiğiyle falan çıkarmışsınız falan yazmayın. Arkadaşlar Crow çıktı diye yazdım yani. Gördüğünüz gibi sağçılarımda da var. Yani inanmayan inanmasın ya. Arkadaşlar bir hafta falan çıkaranlar olmuş. Daha yani dün daha video attım. Yani yine bu hesaptaydım. Yani dün çıkmadı, bugün çıktı. O kesin yani abi. Ya yalan malan demesinler video izleyenler yani. Biz bence burada karşı takıma yine bakmadım ya. Ben niye karşı takıma bakmıyorsam? Ulan yavaş lan. Şöyle atalım. Uyudum az daha ya. Mr. P vursana. Hı. Üf, olmadı. Mr. P şimdi kendi kalemize attıracak. Bana mı topu vermeye çalışıyor anlamadım da. Mr. P, Mr. P al, verdim sana Mr. P. Hı, burayı ben mi alayım? Tamam kardeş. Ama alamadım tabii ki de. Tam ayısı geliyor abi. Kaç ya, ona niye pas veriyorsun ya? La gol atarsa helal olsun. Ya bunu boşuna gol. Ama şey yapmış Frank. Bunları tam yanında zıplayacağım. Hop. Allah zıplayamadım. Ama inşallah ultim gitmemiştir. Bak hep böyle oluyor bak ben yaparken. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bu video bitince videoyu kapatacağım. Maalesef yani çok uzar mı bilmiyorum. Abi ya bu ne ya? Arkadaşlar çok şey yapıyorlar. Yani en peşinden geldik zaten golü. Şimdi bir gol daha yeriz. Bu ne ya? Atlayalım şuraya. Bu ultini at Frank, Frank ultini at. Şuradan gol. Yani arkadaşlar ben yani o taktiği yapmanızı yani yaparsanız kesin diyemem de yani bir 70'te ihtimali var. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.